Antalya'da tamire getirilen otomobil yanmaya başladığında alevleri söndürebilmek için çırpınan liseli Beyza Nur'u hepiniz hatırlayacaksınız efendim. Otomobili söndürmeyi başardılar ama o yangında talihsiz Beyza Nur'un vücudunda da ağır yanıklar oluştu. Tedavisi devam eden genç kız o acı kazadan sonra ilk kez konuştu ve anlaşılan aklı hala otomobillerde.
Bu görüntüler bütün Türkiye'nin hafızasına kazındı. Tamire getirilen otomobilde yangın çıktığında işte böyle koşturdu. Ama sonra alevlerin arasında kalınca on yedi yaşındaki Beyza Nur'un hayatı karardı.
Hastaneden çıktıktan sonra aynaya bile aslında çok zor baktım. Çünkü yüzü bir kadın için çok önemlidir. Yani ben çok dikkat ederdim açıkçası. Eski fotoğraflarıma baktığım zaman da çok üzülüyorum.
Kepez'de yaşayan on yedi yaşındaki Beyza Nur Hatmorioğlu'nun arabalara karşı merakı küçük yaşta başladı.
on bir on iki yaşlarına girdim neredeyse sanayiye. O zamandan beri hep arabaların içindeyim. O yüzden hani çok bağlandım denebilir yani. Vazgeçemediğim bir şeydi.
Merakını mesleğe dönüştürmek isteyen Beyza Nur, Muratpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde elektromekanik eğitim aldı. Son sınıfa geldiğinde Akdeniz Sanayi Sitesi'ndeki bir serviste işe girdi. Hayatını kabusa çeviren o gün Beyza Nur yine işinin başındaydı. Otomobilin yakıt deposundaki arızayla ilgileniyorlardı.
Yanımdaki arkadaşımla biz aracın benzin şamandırasını söküyorduk. Daha doğrusu o sökmüştü. Ben de ona yardım amaçlı oradaydım. Daha sonrasında arabanın üstünde de deneyelim dedi yanımdaki arkadaşım.
İşte o deneme onun bütün hayatını değiştirecekti.
Biz şamandırayı yerine taktığımızda ben şamandırayı tutuyordum. Ben tutunca o elektrik verdi. Aküden verdiği elektrikle şase yapınca araba alev aldı. Ben içinde olduğum için çıkamadım arabanın içinden. Sonrasında yere düştüm.
Vücudunda ağır yanıklar oluşan Beyza Nur iki ay yoğun bakımda kaldı.
Hastaneden çıktıktan sonra aynaya bile aslında çok zor baktım. Çünkü yüzü bir kadın için çok önemlidir. Yani ben çok dikkat ederdim açıkçası. Eski fotoğraflarıma baktığım zaman da çok üzülüyorum.
Vücudundaki yanıkların tedavisi hala süren Hatmorioğlu tam on beş ameliyat geçirdi. Bu dönemde okuluna da devam edemedi. Ama yaşadığı sıkıntılara rağmen onun aklı hala otomobillerde.